Hepiniz hoş geldiniz. Ben A F C Furkan. Ee, ve Mount and Blade'de kaldığımız yerden hızlıca devam ediyoruz. Biraz süre geçti. Atamadım video, kusura bakmayın. Ancak bunun açını tabii ki hemen kapatacağız. Şimdi Kuzarit, e, Kuzarit'ti değil mi? Yanlış söylemiyorum. Kuzait. Kuzait bölgesine doğru bir hemen hızlıca yol alalım. Oradan e, birlik toplayalım ve işlemlere başlayalım. Kuzait bölgesinden ilk köye geldik ve hemen şuradan Kuzait göçebeleri toplayacağım. Bunları atlı birliğe dönüştürmek çok daha kolay oluyormuş. Biz de kendimize boş boş e, imparatorluk bölgesinde takılıyorduk. Kuzayitler zaten Moğol ya da Türk, her ne dersek diyelim. Bak burada direkt atlı birlik bile varmış. Moğol ya da Türk diyelim, fark etmez, her türlü süvari birliğine dayalı bir askeri sisteme sahip. Biz de bunu değerlendirmemiz lazım. Paramız yetmiyor. Çok güzel. Bir dakika. Şu Kuzey yayısı, onu almayalım. Şimdilik sadece şöyle alalım. Yemek durumumuz bayağı iyi. Hatta biz bir girip ticarete de bakabiliriz burada. Şunu satalım. Cellat baltası. Şunu satacağım ben. Şunu şimdilik alabiliriz. Şu şurada dursun şu anlık. Atlara zaten dokunmuyoruz. Yün. Yünün fiyatı burada otuz üçmüş. Ticaret işine de bir girmemiz lazım aslında ama tuzun fiyatı iyi gözüküyor. Hadi satalım bunları. Şimdi elimizden çıkartalım hepsini. Zaten fazla miktarda bir şey yok elimizde. Fiyatlar da iyi gözüküyor. Demir ucuzmuş burada ya. Çömlek. Tamam hadi bunlar kalsın. Gerçi paraya da ihtiyacımız var da. Paradan ziyade ben şey istiyorum. Ee, şu an çift elli balta aldık elimize ama ben uzun uzun bir tek elli kılıç istiyorum. Evet. Uzunluğu doksan sekiz mesela. Bu, bu işe neden büründüm? Çünkü baltamın boyu bayağı kısa. Ben hani hatırlarsın savaşta sallıyorum sallıyorum kimseye vuramıyorum. Bu, bunda uzunluğun da etkisi bayağı yüksekmiş. Yani yüksek yani zaten mantıklı düşüncede. Bak ha, tek eli silah uzunluğu yüz on bir, harika. Bizim baltayı bulamıyorum. Nereye sattıysak onu. Daha az önce sattık, sattıklarımız aşağı gitmiyor muydu?
Her neyse. Bizim baltanın uzunluğu bayağı kısaydı ya. Neden bulamadım şu an, sinir oldum. Ya mesela maksimum altmış beş işte bizimki. Bu yüz on bir mesela, dur. Nerede o yıldız uçlu orak biçimli kılıç? Daha da uzunu var mı? doksan, doksan sekiz, yüz beş satır var. O zaman diğer özelliklerine de bakalım biraz. Ağırlığı iki nokta üç, kesici seksen dokuz. Bunun savurma hızı da bayağı iyi. Kesiciliği de zaten fena değil. Savurma hasarı. Satır. Bu da iyi. Satırın boyu ne kadar? Biz şimdilik bunu alalım. Kaç para bu? Tamam. Bunu şimdilik alalım. Şunu geri koy abi. Benim şeyimi geri ver. Tamamdır. Yok yok, hiç başka bir şey yok. Biz bu şekilde yolumuza bir devam edelim öncelikle. Hemen bakalım birlik kısmında ne kadar daha birlik alabiliyoruz. kırk beş burada var. sekiz tane daha birlik alabiliriz. Topla abi sekiz tane daha. Kaç? altı. Zaten yedi tane varmış burada. Tamam. Yok yok tarafından şey bilmem ne oluşturdu. Hiç, hiç o tarafla işimiz yok bizim. Biz direkt kendi işimize buradan bakacağız. Şu Chenon muydu? Bize beş K dinara mal olan. Bunlar mıydı? Bulacağım oğlum sizi. İsminizi hatırlamıyorum ama bulup ilgileneceğim sizinle bir yer. <laughs> Ne güzel değil mi? İsmini de hatırlamıyorum. Teslim ol ya da öl haydut. Redeyus! Sen kime kafa tutuyorsun? Diye gaza geldik hemen. Abi sadece piyadeler saldırsın ki gelişsinler. Ben de bir yeni kılıcımı deneyeyim. Oo, bizim kılıç enteresan bir kılıçmış. Gel bakayım gel. Evet gene vuramadım ama alışacağım alışacağım. Bak artık en azından bu mesafeden vurabiliyoruz. Savunuyorlar. Daha da mı uzun şeyler denesin? Zaten at üstünde ben kalkan kullanmıyorum. O benim, o benim. O benim. Yok abi gerçekten fark ediyor uzunluk. Ya şimdi önceki oyunda bu tarz detaylara hiç takılmadığımız için diğer yayıncılara da iz-, yorumlarına bakıyorum. İzleyenlerin yorumlarına. Keza kendim için de kendi kendime yaptığım yorumlara <laughs> bakıyorum. Yorum atmadığınız için sayın sevgili izleyiciler. Buradan tribimizi de atalım.
Gerçekten hani öteki e, eski Warband'da yani yapıştır tek başına biri elli dal istediğini yap falan filan. Burada ama at, ne atı sürebiliyorsun ne atın üstünde kılıç sallıyorsun da adama çarpıyor falan. Yani bu gerçekten hani noobluk. Neden noobluk? Yeni oyuna karşı bir noobluk. Ulan adama dalacaktık. Yol verdik. Oyna oyna ve tabii ki oyun dinamiklerini öğrene öğrene gelişebilecek bir şey. Hocam.
Infantry!
Infantry!
Give 'em hell!
Saldırın! Deneye deneye geçirdik bir tanesine. Hop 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 hop. Ve yapıştırdık bile yere ya. yüz yirmi dokuz vurmuşuz. Bir tane daha indirdik. Sağ üstte yazıyor ya. Gel buraya gel. Tamam hocam, ben çok hasar yedim. Kuzey bölgesinde çalan şarkı da güzelmiş. Ne işimiz var bizim, yok imparatorluk yok Roma gibi gereksizlerin yanında ya. Gel Kuzeyitler işte ya, takıl. <clears throat> Şimdi tabii biz bunlardan süvari üretmek için şey yapmamız da lazım. Her bir süvari için biz at alacağız. O da şu an için bir tık sıkıntı ama sıkıntı yok. Redelius! Öyle yere yapışırsın. Asla kaçmalarına izin vermeyip bu şekilde kovalamak gerekiyor ki beleş beleş puan kazanın. Siz de benim gibi. İmparatorluktan kalanları okçu yaparız. Yeni gelenleri de direkt atlı yapmaya çalışırız. Gayet hoş olur. Bu arada benim canım bayağı azaldı ya. Bayağı bayağı azaldı canımız. Ee, bize şimdi görev falan lazım. Bir nebze para biriktirip ticarete başlamak için. Bu ne diyor? Sürüyü akıllı teslim edin. Kolay görev. Girelim. Evet, seni tanıdığımızı sanmıyorum.
Gidemiyormuş falanmış filanmış. Sürüsünü biz götüreceğiz onu. Ee, nereye götüreceğiz? Zaten işaretlenmiştir de. Silhuru, Silhuruna götürmen gerekiyor. Akalat nerede? Zaten işaretli tamam. Aa, dibimizdeymiş. Burada konuşmamız gereken. Gümüş tası Dalay'ı mı götüreceğiz? Yo. Sil şuna götüreceğiz. Sil mil bir şeyler diyordu. Bedava dört yüz dinar. Allah bedava. Bu ne diyor? Bozkır haydutları bizim işimiz. Evet, seni tanıdığımı sanmıyorum. İyi ki tanımıyorsun. <laughs> Benim adım Dalai. Burada Akalat'ta bir tüccarım. Kendi haydutlar yakaladığını duydum vesaire vesaire. Eğer ki birileri üç grup bozkır haydutları avlarsa bunun lafı yayılırsa hırsızlık çok böyle gözükmeyecektir. Tamam. yedi yüz iki dinar veriyormuş. Çok iyi hocam. Bize şimdi bol bol bozkır haydutu lazım. Bak şu kervanı aslında yakalasak harika olurdu ama imkansız. Şu an için imkansız. Ya bu bozkır haydutları süvari birlikleri olduğu için bir tık sıkıntı ama canım da az ya. Hocam ben bir canımı doldurayım. Bekle bekle bekle. Kaybolmayın. Ben bir süre buradayım. Canımız yüzde doksan dört oldu ve ilk gördüğüm bozkır hayduttan daldım. Tek başına gelmiş. Arkadaşlar da gelmemiş. Saldırı. Ben yine klasik. Pardon.
Infantry! Soldiers! Attack!
Piyadelerle saldırıyorum ki. Üş. Lan. Sen kime saldırırsın? Be gafil. Gel buraya gel. Biniciliği de geliştirirsek güzel olur. Gel buraya gel. Kaçamazsın. Ulan. Kendince fake mi atıyorsun bize? Kendi çapına sen fake falan mı attın düşünüyorsun? Böyle yap öpersin yere. Oo.
Kalkanı bir indir ya zaten. Kalkan kullandığımız. O yüzden aslında çift, çift elli kılıç kullanabiliriz. Şu an çok mantıklı ya. Çünkü at üstünde baltayı ne yapayım? Kaleye maleye dalacağımız zaman da tek elliye geçeriz. Hmm, güzel. Güzel. Neden güzel? Yük beygir geldi. Gel buraya gel. Teslim ol ya da öl haydut. Dalın ya, hepiniz dalın. Atıma vurma lan. Gel buraya gel. Sen, sen de benim gibi ok atıyorsun. Gel buraya. Düş artık da. Kılıcımız iyi uzun da biraz uzun ya. Şey <laughs> biraz uzun diyor. Biraz ağır. Biraz yavaş sallıyoruz. Savurma hızı falan muhabbet herhalde. Buluruz buluruz. Daha iyisini de buluruz. Bakarsın çift elli de buluruz. Çift elli baltamız vardı gerçi. Cellat baltası. Gerçi onlar daha çok ağır olacak mantıken. Bakacağız. Ben bir de iyice alışınca var ya. Ya işte. Kaldı mı ki başka kimse kalmadı.
Kuzeyit köylüsü alacak yerimiz var mı? Bir tane varmış. Yok. Güzel. At çıktı bundan da. Hatta hemen bir at birlik, atlı birlik oluşturabiliriz herhalde. Artmadınız mı seviyeniz? Artmış bir tane, güzel. Güzel. Artık bir süvarimiz daha var. Süvari arttıkça zaten daha da hızlanacağız. Gel bakayım oraya gel. Sadece atlı birlikler ya nasıl hızlı koşuyor. Bize desteğe mi geldiniz?
Kill them all!
Ne diye abicim? Üf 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 üf. Durun lan. Allah'ın haydutları. Atı vurduk ya. Bunlar on iki birlikte. At sayısı biraz daha fazla düşsün ya. Normalde bunları yakalamak da zor olur. Şimdi görev var diye duruyorlar diye tahmin ediyorum. Oyunun bize bir güzelliği. Et ve atlı okçuluk. Atasporu. Nasıl değmedi ya? Bu yay bozuk, bunu değiştirmemiz lazım. Gel buraya gel. Hmm. Şarkı çok hoşuma gitti ya. Bu hareketi yapmak için de tüm klavyenin her bir tuşuna bastım. Meğersem nasılmış size hemen söyleyeyim. Atı durduruyorsunuz. Durdurduktan sonra Space'e basıyorsunuz. Hareket ederken koşuyor. Durduğu yerde basınca şaha kalkıyor. Köylü alacak yerimiz yok. Şöyle yapalım. Heh, şöyle ya. Yük devesi. Allah Allah. Deve ilk defa görüyorum oyunda. Bir devemiz eksikti. Harbiden bir devemiz eksikti.
Görev tamamlandı. Paramızı verdiniz mi? Aslında çok iyi oluyor yani. Bununla ilişkimiz arttığı için burada asker toplarken daha iyi muamele görürüz. Bir süre burada bekle. Şimdi bizim en büyük korkumuz bunların Kuzeyitlerle bizim Güney İmparatorluğu'nun savaş açması olur birbirine. En büyük sıkıntımız o olur. O olmadan önce benim Güney İmparatorluğu'ndan çıkmam lazım. Çünkü artık Kuzey bölgesine takılacağız. Monçuk mu? Tasur. Monçuk da Kuzeyit'in lideri. Tamam, şu an bu kadar can yeter bize. Ee, burada turnuva falan var mı burada ya? Bir turnuva yapalım. Varmış herhalde. Var. Süper. Tabii canım full gireceksem süper. Onu düşünmedim bak. Katılmasam. Katıl. Katıl ya. Evet, canım az girdi. O da benim salaklığım oldu. Üf. Vurma lan, canım az zaten. Vurma vurma. Şunu indir. Kılıç şunu indirmemiz lazım. Sonra diğerlerini indiririz böyle. Kafana kafana. Ey, kafana iki mızrak yedim. Daha neyin peşindesin ya? Okçu. Koltuklanmış nasıl yapılıyor ya? Önceki oyunda düz koşuyordum. Koltuğunu alıyordu. Lan. Lan bu da kılıç çekti. Dur bir deneyeyim. Koltuklanmış olacak mı bunda da? Acaba şöyle... Hocam düşeceğim, bir işe yarar artık. Ya bir ok at ya. Ulan. Ha şöyle ye kafana. Hepsini ben kestim herhalde. Bizim eleman hiç kimseyi kesmedi. Tura atladık. Bahis. Canım dolsun ya. Canım dolsun ya. Niye bir anda herkes tek kaldı? Üf, iyi geçirdim kafasına. yetmiş hasar. O öldü zaten. Onu geç. Şu elli altı hasar. Ne yapsam savaşa da mı mızrakla geçsin? Kavradık biz bu işi. Ulan. Öyle artık. Gene mi hepinizi biz keseceğiz he? Gene mi ben keseceğim hepsini?
Ulan. Dur atla bahis yap. Abi yo, yerde yürüyen adam adam mızrak vermezsin ya. Şöyle bir tane şöyle. Hocam ben seni baltayla vura vura keseyim mi? Balta diyorum, kalkan. Onu yeseydik kötü olacak. Sabaha kadar sırayla. Üf, hayır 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 hayır. Herifteki zırha bak ya. Canım az zaten, yapma yapma yapma. Eee. Abi ya. Ya yaya adama vermiş mızrağı. Canım zaten az. Zırhım kötü. Lan var ya. Of of. Çok sinir. Benim eşekliğim işte. Niye az canlı giriyorsun? Niye şimdi millete sövüyoruz ki, değil mi? Fulle şu canı. Bu can fullensin arkadaşlar. Ben e, videoyu burada bitireyim. E, like atıp abone olarak serinin devamını gelmesini sağlayabilirsiniz. Destek olabilirsiniz. Şimdiden görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz.